Herkese merhaba. Ee, çekimimiz devam ediyor. Biz geldik, otele yerleştik. Dün gece çok geç saatte geldik. Maskeyi niye takıyorsam balkondayım şu anda. E, fakat çok uykum vardı. Gözümü açamadığım için odayı çekemedim. Oda şu anda darmadağın. <clears throat> Malum üç tane çocuk. E, sabah hazırlandık, giyindik falan. O yüzden çok dağınık. Ama size en azından bir balkonu ve manzaramızı göstermek istiyorum. Şu an Disneyland'in otelindeyiz. Şöyle çok tatlı, şık şık bir balkonumuz var. Burada çok güzel, tatlı bir bahçe. Bilmiyorum yaklaşabiliyor musunuz, görebiliyor musunuz ama burada da kocaman bir göl var ve karşı tarafta çok güzel yine otel olduğunu tahmin ettiğim yerler. Şu tarafta muhtemelen Disneyland'in olduğunu varsayıyorum. Az sonra çıkacağız.
Evet. Odalarda
Hepsinde maske var değil mi?
İşte master evet. Good morning. Good morning.
Amerika'nın en sevdiğim şeyi istisnasız aşırı neşeliler ve asla selam vermeden geçmiyorlar. Bunu bizim yapmamız gerekiyor normal şartlarda.
Good morning.
E, fakat tabii biz artık <laughs> o, o aşamaları aşmışız. Birbirimizi gördüğümüzü öldürmezsek.
İslamiyet'te göz göze gelince birbirine selam, hatta göz göze gelmene gerek yok, selam verirsin, değil mi?
Evet, evet şu devirde ama ben şahsen biriyle göz göze geldiğimde
Ne yapıyorsun?
<laughs> öldürmediklerine seviniyorum.
Kaçırıyorsun. Değil mi?
Bugün de ölmedik. <laughs> Ay gülünecek ağlanacak halimize gülüyoruz gerçekten ama işimiz çok kötü ciddi anlamda bugün yine e, bu kadar derin konulara niye girdim bilmiyorum otel koridorunda ama
<laughs>
çekeyim onları.
Göstersene.
Yerlerde ne var?
Burası yat kulübü.
Atlas.
Yat club olduğu için burada tema olarak böyle bir şey yapmışlar.
Canım. Evet anneciğim çok tatlısın.
Çok tatlı. Asansörle gideceğiz, evet. Morning.
Good morning.
Good morning.
Bayağı hızlı gidiyor söyleyeyim asansör.
Zaten bir kat geldiğimiz için bayağı bir hızlı.
İki. İkinci kattayız şu anda. Aa şuradan çekeyim mi dışarıyı?
Bir kat işte. Birinci kat, birinci kat. Burası ikinci kat. Yürüyelim mi?
Asansör çek ama efsane hızlı.
Ya yürümeye gerek yok.
Ne dersiniz şuradan?
Ay Allah'ım çok ne kadar güzel.
Hadi gelin şuradan yürüyelim.
Aa merdivenleri var.
Evet, hadi gelin.
Şurada bir fotoğraf çekin.
Oturacak mı?
Yok şimdi değil ya sonra.
Vallahi yarına kadar zaman var.
Çocuklar çok heyecanlı olduğu için şu anda fotoğraf çekilmek için oturursam bilmiyorum ne yaparlar.
Allah!
<coughs> Dümenin amacı o zaten değil mi Ayşe Prenses?
Hemen döner.
Aa, Leyla tam bir canavar. Evin en büyüğü olduğunu zannediyor. Ona saygı göstermek <laughs> zorundayız. Onun kadarlarına hepimiz saygı duymak zorundayız. Hadi oğlum da sürsün. Kaptan Kanca. Ahmet'e Leyla, Ahmet şeyin, Ayşe'nin çocukluk bebeklik şortlarından giydirdik ama haberi yok. Üstündeki tişört de Ayşe'nin.
Çok güzelmiş ama. Güzel yapmışlar.
Ortada kocaman bir dünya atlas mı deniyor buna, ne deniyor? Küresi var. Ama çok iyi yapmışlar ya. Otel gerçekten her anlamda böyle her tarafına oturup izleyip bakılmalık bir ortam.
Dışarıya bir bakalım.
Yakışıklı ve centilmen kocam kapıları her zaman açar ve tutar. Onun işi bu.
Çok güzel aynen ya.
Allah'ım. Bizim otel odamız da buralarda bir yerde bakın.
Çiçeklere bak, çok güzel.
Görüyor
Şurada.
Şu karşıdaydık galiba.
musunuz? Evet.
Ay Manolya'nın güzelliğine bak, kim bilir kaç yıllık bu ya.
Oo.
Anne
Benim güzel Manolya'm şarkısını söyle bana.
şuraya tırmanalım mı? Tırmanalım.
Mustafa Can.
Efendim, benim güzel Manolya'm.
Benim güzel Manolya'm.
Bilmiyorum şarkıyı.
Aa, anne gemiyi göster.
<laughs> Hemen gösteriyorum.
Ay gemiye gidelim hadi.
Çocuklar, buradan gemi kalkıyor biliyor musunuz karşıya?
Önce yiyeceksin. Size bir şeyler yedirseydik çocuklar.
Yedireceğiz, gideceğiz.
Kahvaltı yapamadınız sabah.
Anne bu ne?
Neyin anlamında ne anneciğim? Ağacı mı soruyorsun? Yok
Çocuklar,
Hayır hayır.
çadırları mı?
isterseniz buraya gezmeye tekrardan gelelim.
Çatıları.
Ee, şimdi zaten gitmemiz lazım.
Burada bir kumsal var ama muhtemelen gölün şeyine giremiyor, suruna giremiyor.
Kahvaltımızı yapalım. Alışverişimizi yapalım.
Sadece güneşlenme amacıyla
Ana gemiyi gezdim, ben gemiyi çok merak ettim. Şöyle
Bütün gemilere gideceğiz zaten.
böyle bir kumsal yapmışlar.
Hadi gelin.
Dikkat edin, araç geliyor.
Babam asla kucağına alamam.
Aa hayır hayır. Herkes kendi yürüyecek.
Babacığım asla kucağına alamam. Çünkü benim belim koptu. Benim belim koptu. Bugün bizim şey kiralamamız lazım.
Anne ben maskemi çıkartıyorum. Hiç kimse de yok ya.
Kimde maske yok? Herkeste var maske.
Ben bir tane aldım. Hayır, ortalıkta hiç kimse yok.
Hayatım bebek arabası kiralamamız bulunuyor.
Ne?
Ya satın alacağız şimdi bebek arabasını ya da kiralayacağız. Hangisini istersin?
Vallahi şöyle dandiklerinden satın alabilirsek alabiliriz.
Leyla bebek.
Yani kiralamaktan daha ucuza geliyor biliyorsun burada.
Çekiyor mu sen öyle?
He?
Ha, çekiyor mu hala?
He.
Dandik derken?
Yani işte yirmi otuz dolara, <laughs> yirmi Ferrari almayalım.
Ferrari almayalım mı?
yirmi otuz dolara bir şey alabilirsek. Bu arada onu da konuşayım. Hemen döndürdüm kendime.
Heh.
Çok konuşasım varmış. Ee, dün gece araba kiralama kısmında işte çocuk biliyorsunuz her erkek çocuğu gibi. Şu Ahmet'i göstereyim. Ee, Ahmet de böyle Ferrari, Porsche, Lamborghini delisi. Bu çok normal olan bir şey bence. Ee, onu video çekerken çocuk konuşuyor işte Ferrari kiralayacaktık ama işte Leyla istemedi falan diye.
Arabaları var.
Yok.
Ee, ben de onu paylaşmış bulundum ama saniyeler içinde geri sildim. Herkes ay çocuklarınız ne kadar görgüsüz falan diye mesaj yollamış. Arkadaşlar benim çocuklarım görgüsüz değil. Normal olan bence o. Bunu acayip karşılıyorsanız sorun bende değil sizde.
Çocuk mu çocuk? İster yani.
İster tabii ki.
Porsche'si var.
Hayır. <laughs> Olabilme ihtimali varsa ben de isterim yani.
Hayır, oyuncak arabası var ya.
Ellemiyorsun. No. Hayır, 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 hayır. Hayır ama anneciğim dokunulmaz öyle her şeye.
Hadi.
Good morning. Good morning.
Good morning.
Great, thank you.
Ne? <laughs> Sen çok dikkat çekiyorsun ya. E, muhtemelen bizi burada Arap sanıyorlar sadece. E, çünkü ben kapalıyım. Eşim de Hintli. Hintli adam. Bir kere Hintçe konuş bakayım. Amerikan, Amerikan İngiliz <laughs> Hintçesi.
Hava yürüyorum. Hadi.
Neyse, özetle bizim Türk olduğumuzu çok fazla varsayabildiklerini zannetmiyorum.
Evet.
Aman dikkat çocuğum. Zaten. Nereye gidiyoruz?
Anne sanırım bu video birazcık uzun sürecek.
Evet.
Hala açık mı?
Bize döndürelim mi? Hala açık, evet. Arabaya binerken artık durdurup sonrasında günümüzün geri kalanını çekebiliriz bence. Ne düşünüyorsun?
Allah. Anne kuşlar bize bakıyor.
Canım. Evet anne.
Yok fotoğraf çekilmek.
Yok, gerek yok ya. Evet. Sabah saat şu anda bakıyorum. on bir çeyrek. Disneyland'e geldik. Pandemi sebebiyle çok fazla insan alınmadığını tahmin ediyoruz. Gayet güzel.
Acele mi ettim biraz gelmekte?
Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum.
Neden?
İşte kalbini kırarım, incitirim seni.
<laughs> İncinmişsin gibi.
Allah Allah ya, dünyada herhangi bir erkek yoktur ki e, Luna Park'a gelmek için böyle ortalığı ateşe versin yani.
Luna Park mı?
Burası bir Luna Park. Leyla da burada.
Değil mi?
Bilmiyorum, çok da hadi kızım.
Bence sen.
İç. Tipe bak.
Oh, we are take off. Ahmet, uçak kalkıyor, uçak.
Aa, kutup ayısı.
Fena.
Ay ayılara bak abi. Ay çok tatlı. Orkidelerin güzelliğine.
Bunlar gerçek değil mi?
One day, many of these lesser-known tropical plants may be as important as the
Evet.
Ay bunlar gerçek şey mi?
bananas growing on both sides of the boat.
Ay bu da kurbağa yapmış oynuyor. Kurbağa olması lazım.
More than twenty-eight million tons of bananas.
Kurbağa olması lazım.
Şu ne ağacı be?
Fıstık ezmesi ağacı diye yazmışlar ya. Peanut butter tree diye.
Ones you see here are three of the more
Balık çiftliği.
Oh olsa da yesek.
popular crops raised by cuisiniers to serve in restaurants.
Balıkları burada öldürüyorlar. Ne yapıyorlar?
Innovations like this one, thirds of our global consumption.
Hani mısır? Aa, Vicky!
Peki evet.
How to increase yield of these staples is an important goal of research around the world.
Vicky! Oha! Mısır ağacı da var. Aa, her yerde gizli şeyler var, mesajlar var. Vicky. Hala Vicky ya.
Tamam tamam tamam. Hadi gelin. Tamam. Babacım balonu sonra uçtu durunca sen dedim ya bitince bak. Aa bakın bakın kimler geliyor. El sallayın. Hadi ortadan gidelim.
Ay hatırlıyor musun burada?
Çocuk havaya girmiş ya. Allah Allah.
Ay, bu gerçek at mı?
Atın güzelliğine bakar mısın ya?
Evet oğlum gerçek at devasa değil mi?
Anne ya.
Yukarıda da şey var. Moana bak Ayşe.
Aa Moana. Burada Alaaddin mi var acaba?
Salak salak hareketler yapıyor. Gerildim ya. <laughs> Adamın tipinden.
Ben gelmedi.
Herkes el sallasın.
Leyla el salla babacığım. El salla hadi.
Ay çok
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Baba bu şey babacığım çok eğlenceli.
Bence de çok eğlenceli. Aa, o dikenli yerlere titreyecek. Değil mi? Yakalayın. Hayırlı asla. Bak tamam. Ahmet. Anne çok açtı anne.
Ahmet bana bak. Ahmet.
Ay.
Leyla'cığım.
Ay ya.
Daha iyi daha iyi. Yok bence.
Evet.
Ay şu suratlarından masum olduklarını düşündüm.
Masum.
Acayip yorulduk. Acı çekiyorum. Ağlamamam meselesi yani.
Ahmet çok mutlu musun babacığım? Gel anlat.
Mutluyum.
Ha?
Ha?
Mutluyum.
Allah Allah.
Gözüküyor mu bilmiyorum.
Çeşme nerede?
Çeşme yok. Bunlar da e, Amerika'da basmalı, çekmeli çeşmeler var.
Leyla? Leyla'ya sor.
Leyla'cığım. Nasıl anneciğim, mutlu musun? Gözüküyor mu bilmiyorum ki, çok aydınlık çarpıyor. Göremiyorum ben de ne çektiğimi.
Anne. Bu otelde neden alalım şimdi?
Otelde suyumuz var oğlum.
Otelde su var babacığım, merak etme.
Evet.
Aa, Walt Disney.
Evet. Ne diyecektim? Heh, bitti. Zor oldu ama bitti.
Kim bitti? Kim bitti?
<laughs> Yani yaklaşık otuz beş derece bir sıcaklık mevcuttu.
Kim bitti?
Alalım.
Ve aşırı sıcaktı yani. Sadece sıcaklık mevcudiyetini geçiyorum. Nemli ve yakıcıydı. Nemli değildi ya bence.
Nerede öyle?
Biraz, biraz nem vardı sanki.
Bayağı direkt yakıyordu sanki. Döküm tavanın üstüne yatmışız gibi yani.
Bakayım.
Bir de işte kapalılık olunca inşallah umuyorum ki Allah mükafatını verir bir şekilde. <laughs> Çok zor.
Ha.
Ee,
Emek harcadık. Çocuklarımızı eğlendirebildik.
evet. Gidiyoruz yani, özetle bitti bugün. Yarın Allah kerim. Yarın da devamını gezeceğiz Disneyland'in.
Efendim?
Leyla burada kaldı. Leyla bende kaldı. Hepimiz bitik vaziyetteyiz. Öldük ama ağlayanımız yok. Çok yorgun.
Evet.
Herkese merhaba. Bugün Orlando'ya gelişimizin ikinci günü. Önce sabahtan çocukları bir havuza sokacağız. Arkasından da Disney'i çekmeye devam edeceğiz. Bugün kamera Ahmet'te. O size güzel olan her yeri gösterecek. Çek bakalım Ahmet.
Kertenkele ne ya? Hani? Anam! Anam anam. Kertenkele.
Gitti.
Kertenkele.
Orada orada.
Bir tanesi orada, bir tanesi gitti.
Yine Ahmet mutsuz bakın. Burada bile, bütün dünya çocukların mutlu olduğu yerde bile mutsuz.
<laughs> Tamam, kuma gideceğiz şimdi. Hayatım buradan Hollywood Studios'a gidiş varmış. En güzel tarafı ne?
Heh.
Hollywood Studios bugün gideceğimiz park.
Ama arabayla gideceğiz.
Hayır, arabayla gitmemize gerek yok. Buraya geri döneriz.
Ha o şey.
Park, park etmek yerine orada başka bir yere.
Ha.
Buradan oraya gideriz. Hollywood Studios'u gezeriz, Hollywood Studios'u A'dan Z'ye. Sonrasında akşam dönerken buradan dönüp parktan arabamızı alırız.
Tamam.
Nasıl olsa botla gideceğiz. Swan Dolphin Hotel. Başka bir yer yok. Bir Epcot'u var. Hollywood Studios'u var. Ha, Epcot'a da buradan gidebiliriz işte.
Epcot ne? Dün ilk gittiğimiz yer mi?
Evet.
Hmm.
Giriş yapmamız lazım ya.
Saat kaçtaydı? on birde miydi?
Bence ee, şöyle yapabiliriz. on birde giriş yapmak zorunda değiliz.
Baba param var mı? Para istiyor.
bir lira ver lan trek deyin annem.
Ay şunu takmadım.
bir lira değil mi bu mu? Çeyreklik. İki tane çeyreklik ama bende yok şu an çeyrek. Bir tane çeyrek ne demek biliyor musunuz? Yarım demek.
İnanılmaz güzel gerçekten. İnsanlar neler yaşıyor demeden edemiyor insan.
Yarım ne demek?
Çok güzel.
Yaklaşık olarak.
Muhteşem bir göl. İnanılmaz dingin, sessiz, tatlı bir hava. Ve Ahmet mutsuz yine.
Ay kameraya düşürürsen ben.
<clears throat> Canım. Çok terledin değil mi?
Bugün neredeyiz?
Evet. Evet, hemen döndürüyorum. Evet, bugün e, Disneyland'in Hollywood Studios tarafındayız.
Hollywood Studios'tayız.
Arkadaşlar
E, tahminimce en çok eğleneceğimiz yer burası olacak. Çünkü burada çok çok severek bindiğimiz bir atraksiyon var.
Ne?
Nedir?
Tower of Terror.
Tower of Terror!
Yani güzide
Botoksuz olduğumu da göstereyim.
Tower of Terror.
Tower of Terror'dayız. Yani Tower of Terror'da değiliz. Hollywood Stüdyosu'ndayız.
Hollywood Studios'tayız, evet.
Disneyland'in Hollywood Stüdyosu'ndayız. Burası e, muhtemelen bizim en çok seveceğimiz park olacak. Çünkü burada daha böyle heyecanlı, böyle çığlık çığlık bağırtabilecek yerler var.
Evet.
Şimdi e, the, neydi?
Hollywood.
Hayır hayır, ne adı neydi? Power of Terror.
Tower of Terror, evet.
Tower of Terror mı?
Tower of Terror.
Tower mı? <laughs> Tower of Terror'deyiz.
Tower.
Ee, yaklaşık bir kırk dakikalık kuyruk bizi bekliyor.
Sıraya hemen.
Ee, inanılmaz eğleneceğiz.
Hikayesini anlatayım mı?
Hikayesini anlat balım.
Şimdi bir tane aile var. Aile, ailenin evinde asansör var.
Tut sen. Tut kendini anlat, ben de maskemi takayım.
Ailenin evinde asansör var. Asansörde böyle aile hep biniyormuş. Sonra bir gün asansöre bindiklerinde bütün ailece aile düşmüş. Biz de öyle düşüyoruz ama yukarı aşağı birkaç kere düşüyoruz.
Hayatım gelin. Bilmezsen orada beklersin.
Evet. Sen binmesen bile biz de sıraya gir, burada bırakamıyoruz çünkü seni. Leyla da binemez zaten, kapıda kalırsınız beraber. Tamam. Hadi. Bu taraftan gel Leyla.
Leyla. Ne? Hadi, hadi.
Bu video için olmaz biliyorsun. Çocuklar hadi geçin, bekliyorlar bizi. Hadi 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 çocuklar hadi.
Yanında pahalı olmuştu. Ev parti.
You. You. Leyla'ya.
Burası benim gözümün gördüğünden daha iyi çekiyor ya telefon.
Şeker.
Yani yola ben telefondan bakıyorum şu anda.
Ben korktum.
Asla korkmaz babacığım, Leyla niye korksun ya? Ben zaten Leyla'nın elini tutuyorum. Eğlenceli Leyla kadar çocuklar var Leyla'nın. Tabii tabii ben şimdi kemeri takacağım babacığım, merak etme, kemer takmadan başlamaz da bu makineler, biliyor musun?
Tabii tabii anneciğim, merak etme.
Evet. Bunlar çok güvenlidir zaten babacığım. Yoldan geçen sokaktaki insanların...
Çok eğlenceliydi ama benim kalbim kalktı.
Ne oldu kız? Bitti zaten. Hı hı.
Benim de kalbim.
Nasıldı?
Bir şey iğrenç.
Neden? Bana bakar mısın bir saniye?
Yağmur da yağıyor, üşüdüm ya.
Neden iğrençti?
Ne yaptı babacığım sana?
Karnım yukarıya kalktı, kalbim aşağı yukarıya kalktı.
E ne oldu öyle olunca?
Aşağı indi yukarı kalktı. Aşağı indi yukarı.
Ha? Ne oldu yukarıya aşağı inince?
Kalbim yukarıya kalktı, aşağı
Baban seni zorla mı bindirdi?
Evet.
Bir daha binelim mi?
Çok eğlenceli.
Eğlenceli değil mi?
Tamam değildi değildi. Hadi gidelim.
Aa, canavara bak Leyla.
Oyuncaklar geçiyor, görüyor musun? Vazgeçiyor bak Leyla. Outlet'e geldik. Şimdi mağazalara giriyoruz. Şeye girdik acun. Gucci'ye girdik. <laughs> Kapısında kuyruk vardı. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Fiyatları çok uygun değil. Yani bir tane şal gördüm.
Nereye?
Leyla bak Leyla.
Geliyor. Geliyor. Neyle? Oo! Ho, ho, ho. Gidelim biraz.
Welcome aboard.
<laughs> Gidiyor. Oo, dumanlar çıkıyor, bakar mısınız? Bakar mısınız?